Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır kıyı videosu atmıyordum. Siz de sürekli istiyordunuz. Sizi daha fazla bekletmek istemedik ve kıyıda, taşlarda yerimizi aldık. Kuzenim Nurettin'le beraberiz. Burada çok güzel balıklar yakaladın.
Evet.
Daha iki gün önce çok güzel bir yazılı bir trale almış. Arkadaşları da almış. Dedik neden o zaman bekletiyoruz takipçilerimizi. Kıyıya geldik. Silahlarımız hazır. Güzel bir L R F takımım var. on sekiz gram jikim var. Sende ne var?
Bende de L R F ve on sekiz gram Zebra Mix katil.
Aynen. Çok heyecanlıyız. Hadi başlayalım. Of. Aldık çok büyük bir balık. Taşa gitme ne olursun. Çok büyük tral. Hoppa. Vallahi orada taş var, çok korkuyorum o yüzden. Bayağı büyük ama. Aa, açığa gitti, yazılı galiba. Vay be, ne koydu ha. Uf, <laughs> bayağı büyük balık. Hadi bismillah. Oo, gördüm balığı. Yüzeyde. Yazılı mı?
Ben getir, ben alırım.
Kuzen ama kaldırma. Büyük balık.
Tamam.
Baksana trolün büyüklüğü.
<gasps> Gördüm.
Of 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 of. Bu kalkmaz abi oradan. Hayır hayır hayır, kalkmaz oradan, bekle.
Yok yok. Şuradan alırım ben, getir.
Tamam. Misinama dokunmayacaksın ama. Tamam mı? Boyuta bak be. Hay yavrum. Tamam, artık gördüm balığı. Biraz tadını çıkarabilirim. Lan ne mısınız? Ohoho, güzelliğe bak. Nasıl alacaksın eline?
Benim al.
İki misinama dokunmadı. Niye koparsa? Emin misin? Kaldır kaldır.
Manas.
Hoppa, işte bu.
Of, harika bir şey ya.
<laughs> Çok büyük. Dur dur dur, geldim geldim geldim. İşte bu be. Hey yavrum be. Hey yavrum be. Çok güzel bir balık. Şöyle gösterelim. Nasıl canım?
Harika.
Of arkadaşlar. Ne zamandır kıyıdan av yapmıyordum. İstiyordunuz. Size özel bir kıyı avı. Çok güzel. Kilo üzeri. Bir buçuk kilo sonra. Kuzen gel gel. Çak. İşte bu. Arkadaşlar sabahın köründe kuzen davet etti. Geldik. Dün kendisi çok güzel balıklar almıştı burada. Sonra şu dağdan inemedik.
Ben inemedim yani.
Evet, Didoş için bayağı bir patika yürüdük.
<laughs>
Geç başladık.
Şuradan geldik.
Ama Allah'a şükür nasibimizi aldık. Çak, ava devam. Hadi rast gelsin. Bugün hava çok durgun arkadaşlar. Normalde biz biraz daha böyle dalgalı, köpüklü, solugan deriz. Ölü dalgalı havaları tercih ederiz. Ee, kıyıdan avlanırken. Ama olsun. Sabahın erken saatleri her şey olabilir. Burada başka avcılar da var. Üç tane geçen genç arkadaşımız var. Kim balık tutarsa yanına gideceğiz. Size güzel bir av yaşatmaya, av göstermeye çalışacağız. Bize rast gelsin. Şu şekilde aksiyon veriyoruz.
Ee, jikin arkasındaki üç iğnesini çıkarttım. Çünkü gördüğünüz gibi her yer kayalık. Dip tabiatı da kayalık. Üç iğne kullanırsak kıyıdan jig avlarında çok fazla yem takarız dibe. Yazık, zaman kaybı. Hem jikimiz gider hem zaman kaybetmiş oluruz. O yüzden arkadaşlar üçlü iğne kullanmıyoruz. Kafaya çiftli asist iğne taktım. Haydi bakalım. Şu şekilde seri aksiyonlar.
Tral.
Biraz yükseldikten sonra tekrar dibine. Tral mi geçti?
Tral geçiyor. Tam, tam şu önümüzde.
Hani nerede? Görünüyor mu hala?
Taşın altına girdi şimdi.
Vay. Arkadaşlar burada çok büyük traller var. Benim hedef tral aslında. İnşallah şöyle dev gibi bir tane gösterebilirim size.
Oha arkası.
Kuzen yapıştırdı çok büyük bir zargana. Kuzen dişleri denk gelmezse alırsın onu. Kardeşim yardım edebilir misin? Hadi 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 kaçırma bak. Kaçar keser keser, kaldır bir an önce. Kaldır bir an önce. Ver misinayı.
Üstüne nerede? Gözükmüyor.
Ha, görünmüyor ki misina. Hop tamam. Al abi balığını. İşte bu, işte bu. Dev tralden sonra abi de çok güzel bir Akdeniz zarganası aldık. Didoş böyle bir şey gördün mü daha önce hiç?
Çok güzel. Gör, görmüştüm ama ölü. <laughs>
Aynen. Ver bakalım şöyle bir. Aa, çok şanslısın. Dişleri denk gelmedi misinaya, yoksa direkt keserdi biliyorsun. Tut abi misinandan yine. Gösterelim hayvanımızı. Çok güzel, peşinde bir yedi sekiz tane daha vardı. Arkadaşlar Nurettin benim kuzenim, halamın oğlu. Ee, artık bizi o balığa götürüyor.
Estağfurullah.
Tebrikler. Çok güzel.
Yiğit Kerem Efe.
Yiğit, Kerem, Efe. Efe zaten bize rehberlik yaptı. Şuradan Didoş inemediği için çıktı oraya.
Sağ olsun ya.
Bizi bir on dakika uzun patikadan getirdi. Ben de hepinize tekne turu ısmarlıyorum gençler.
Woo!
İnşallah bu delikanlılarla avımızı da kanalda izlersiniz. Adamlar on beş on altı yaşındaymış ya. on beş on altı yaşında bizi balığa götüren abimiz yoktu. Böyle kıyılarda sürtüyorduk. Ama işin en keyifli kısmı bu, biliyor musunuz? Ha? Tabii tabii. Hiç ummadığın anda yani, bir de kıyıdan zoru başarıyorsunuz. Sağ tarafa attı. Süper.
Rast gelsin. Şimdi bir jig değişikliği yapıyorum. Balığı düz zebra ile aldım. Şimdi pembe zebraya geçiyorum. Dediğim gibi bunların üçlü iğnelerini çıkardım. Dibe takma ihtimalini azaltmak için. Hemen şurada bir tırnak hareketiyle bundaki çiftli asist iğneyi buna geçiriyorum. Bakın jigimiz çok tatlı bir şekilde hazır. Mikro klipsimiz. <clears throat> Arkadaşlar bir takım oluşturan elemanın, yani bütün elemanlar birbiriyle uyumlu olmalıdır. L R F avcılığında bakın yirmi sekizlik liderim var. Mikro bir klipsim var. Asist iğnelerim, jikim, her şeyim küçücük gördüğünüz gibi. Takım ne kadar kibar, basit ve sade ise o kadar avcıdır, bunu unutmayın. Arkadaşlar karada bardağınızı koyacak düz bir yer bulmak bile mesele gördüğünüz gibi. Delikanlılar koyun oltaları, emniyete al jikini. Önce emniyet.
Çay tırısı.
Oo, sıcacık çayımız var.
Aa.
Harbiden bardak koyacak yer yok ha. Tamam. Heh. Buyurun buyurun. Gel kardeşim.
Çaylar şirkette.
Aynen. Şeker atıyor mu?
Yok abi, ben şeker kullanmıyorum.
Vallahi helal be.
Evet. beş yıldır içmiyorum.
Helal.
Vay.
Lan sen zaten on beş yaşında değil misin?
Evet.
on yaşından beri şekersiz mi içiyorsun?
Helal.
İsim neydi? Efe. Bize sen getirdin değil mi? Sen yol gösterdin. Tamam, eyvallah.
Evet.
Aldım be. Aldım. Woohoo.
Telefonum olaydı buradan çekerdim seni.
Vallahi.
İçeride.
Eyvah, alta giriyor. Alta giriyor.
Eyvah.
Dur canım benim, şöyle gitmem lazım. Sen yukarıdan çekime devam et.
Tamam, düşme, dikkat et.
Bana bir şey olmaz, merak etme sen. Ama Allah dedim ve düşüyordum
Allah.
Abi merak etme, kaçarsa ben vururum.
hatta. Eyvallah. Ya alta girdim manyak. Heh, kurtardım ben. İpimi söktürdü. Canım çok büyük tral bu.
Oo.
Aa, girdi girdi abi, suya girdi.
Woohoo. Abi buradan alıp bana verir misin balığı biraz da?
Gel. Göremiyorum ki daha.
Dur daha değil, daha değil. Ay yavrum be.
Hı hı.
Sana dolanmasın ama. O tarafa manevra yapabilir her an.
Hı.
Of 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 of. Boyuta bak be, kuzu. Kuzu aynen.
Vay.
Ha yavrum be. Aldık kuzuyu yine. <laughs> Burada da bulduk kuzuyu.
Misinama dokunma abi. Misineye dokunmadan sana zahmet. <laughs> İşte kepçesizlik böyle kötü bir şey. Heh, tamam. Ben alayım abi onu senden. Allah sağ olasın abi. Heh. Bir dakika abi. Şuradan tutarsam tamam. Sen de görünüyor. Sağ olasın. İşte bu. İkinci balığımızı da aldık. Güzel bir kuzu. Ee, kepçemiz yok. Burası yüksekmiş birazcık. İlk defa geldiğimiz için acemiliğimize geldi. Yine e, Savage Gear Psycho Spread on dört gram. Canavar gibi. L R F takımıyla aşırı keyif yaptırdı. Şöyle bir diğer balığımızı da alıyorum elime. Of of. Daha ne olsun ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyıdan, taşların üzerinden de bu balıkları yakalayabiliyoruz. Ben bayağıdır gitmiyordum kıyıya. Biliyorsunuz kıyıdan on beş on altı kilo, on yedi kilo balıklarım var zamanında. E, kaldığımız yerden birazcık kıyı avlarına başlayacağız. Ama like atın, abone olun. Siz desteklerseniz kıyı avlarını biz de size daha çok kıyı avı çekeriz. Arkadaşlar jiki öyleymiş ki bakın bu girmiş içeriden, bir de öbür taraftan bir daha çıkmış. Hop. Çok güzel, gördüğünüz gibi Savage Gear Bloody Assist çiftli double çok güzel oldu. Kuzumuz da çok güzel oldu. Şöyle koyuyorum. İkinci kurbanımızı da yanına. Tabi burada bir tane de kuzen çalışmaya gitti. O işe gitti pazar pazar. Ben çayımı yudumlarken.
Aa, afiyet olsun.
Ama devam. Arkadaş bir vuruş aldı. Vurdu almadı dedi. Ben oltanın başına geçtim öyle deyince bize nasip oldu. Önümüzde paddleboardçılar. Bu da çok popüler oldu bu aralar ha. Ve bir tane kürekle böyle. Aslında bunda da balık tutulur.
Yap, yapmamız yok mu bir tane?
Yapalım abi. Ben zaten kanoya gireceğim ya.
Yapalım abi.
Ben artık hani <laughs> zirveden tekrar dibe doğru. İlk başladığım yere doğru dönmek istiyorum. Küçücük yıllar önce kürekli, adı küvet olan, lakabı daha doğrusu, minicik bir fiber tekneyle başladım ben tekne işlerine. Ah, balıklarımız nasıl? Yiyeceğiz mi bugün bunları?
Yiyelim bence.
Ya işin en güzel kısmı ne biliyor musun?
Ba-
Bunlara bak, incecik L R F takımıyla aldık. Ağır takımla alsak bu kadar keyif vermezdi.
Bana kalsa kahvaltıda yerim bunları.
Yiyelim abi.
Yiyelim abi.
Yiyelim abi.
Hadi abi.
Hadi abi.
<laughs>
Yiğit de bindirdi. Hemen çekime Yiğit'in yanına gidiyorum. Yapma be Yiğit.
Ya gitti ya.
Ah be, çok güzeldi ya. Hemen at aynı yere, hemen at. İğneler sağlam değil mi?
Sağlam sağlam abi.
Ah be Yiğit. Üçlü iğneyle kaçırdım bir de.
Allah.
Tral miydi sence, yazılı mıydı?
Kuzuydu bence.
Ha?
Kuzuydu bence.
Hadi be. Tüh. Manzaranın güzelliği. Bir tane de senin balığını çekecektik.
Abi bitmedi benim kaçmalarım ya.
Aynen, çok kaçırıyorsun. Gençler buraları topluyoruz değil mi avdan sonra poşete?
Tabii ki abi.
Kendi çöpümüz olmasa bile bırakmıyoruz.
Evet evet.
Doldurup gidiyoruz poşete. Canavar gibi gençler be. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Balıklarımız önümüzde. Bir güzel tral, bir güzel palaz kuzu ben aldım. Bir tane de kuzenim zargan aldı. Onu da bıraktı gitti bize. Siz devam ediyorsunuz ava diye. En kötü günümüz böyle olsun. Özlemiştik kıyıdan avları. Siz de özlemiştiniz. Sürekli yorumlarda belirtiyordunuz. Bence güzel bir dönüş oldu ama fazlasıyla gelecek. Kıyıdan kefal avından tutun, kıyıdan dev kuzulara kadar hepsini zorlayacağız. Böyle kah L R F avı yapacağız, kah shore jigging avı yapacağız. Şimdi peki ne yapacağız? Bunları yiyecek miyiz bugün? Aynen. Dükkanımıza yeni bir ofis yaptık. Onu da gösterelim size. Orada da balıklarımızı pişirip bugün yiyeceğiz. Hem kıyı avı hem yakala pişir avı. Hepsini çok seviyorsunuz. Like atın, takipte kalın. Takipçilerimle avlar devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Şimdi geldi balıkları temizleme sırasına arkadaşlar. Balığı temizleyeceğiz, pişireceğiz. Bu arada şu ofisimizi de bir gösterelim. Şöyle kısa bir vlog yapalım madem. Arkadaşlar burayı böyle dükkanı daha uzun süre açmak, evimiz gibi dükkanımıza oturmak için yaptık. Çünkü insanlar mesai saatinden sonra gelemiyordu. Artık altıda kapatmıyoruz arkadaşlar. onda kapatıyoruz dükkanı. Bazen on ikiye kadar açık oluyoruz. Herkesi bekleriz Konyaaltı'ndaki mağazamıza. Şuraya böyle güzel anılarımız Madagaskar, Maldivler, Umman böyle dizdik arkadaşlar. Didoş'ta İspanya avımız. Bunlar Türkiye. Şuraya bir seksen binlik makayla koyduk dev. Dünya rekoru kırdığımız e, turnuvadaki kazandığımız kupa. Öyle. Hadi bakalım balıkları temizleyebiliriz şimdi. Canım bunların kafalısını, kılçığını yine çorbalık ayırayım mı?
Yani sen bilirsin.
Tamam, o zaman çok şey yapmayacağım böyle. Ee, birazcık et bırakacağım kılçıkta ve kafada. Çünkü çorba da çok güzel oluyor. Alıştırdın artık bizi çorbaya.
Aynen aynen.
Allah.
Bakın arkadaşlar, balık böyle temizlenir. Anüsten giriyoruz. Buraya kadar birazcık kan alabilir tabii ki. Mecbur. Ondan sonra şu kısmı da şöyle keselim. Şöyle kılçığa kadar. Ama dediğim gibi hani kılçığı da biz çorba yaptığımız için kılçığın üstünde birazcık et kalmasında hiçbir sakınca yok. Onu biz çorba malzemesi olarak kullanıyoruz. Şimdi bunlar tava olacak. Of. Tertemiz etimizi çıkardık gördüğünüz gibi. Şuraları temizleyeceğiz yıkarken. Şu kanlarını vesaire alacağız. Şurayı keselim.
Lavaboya atabilirsin onları.
Aynen öyle yapacağım canım. Bakın löp etimiz. Bu böyle pişmez değil mi canım? Şunu şöyle aynen.
Ayırsak daha iyi olur aynen.
Şöyle de kestim. Mis mis mis. Bunun içine koyuyorum.
Evet evet oraya koyabilirsin.
Tamamdır. Diğer filetomuz. Bakın arkadaşlar, iç organlarını burada bıraktım. Hiç uğraşmadım temizlemeye. Bu balıkta pul neredeyse yok gibi bir şey. Gerçi çok büyümüş bu. Bunda vardır bir tık. Vallahi parmağımı zımpara gibi dişleriyle biraz paraladı. Balıklar büyüdükçe arkadaşlar dişleri de büyüyor. Özellikle bu tral türlerinde.
Gördüğüm en büyük traldir benim ya.
Çok daha büyükleri var.
Yani
Biz tuttuk ama inşallah seninle de daha büyüklerini tutacağız.
ben daha göremedim. Hı hı.
Şöyle şuradan giriyorum. Yandan kaburgaları da kırdık. Tamam. Bitti gitti. Salata yapmışsın, çok güzel kokuyor ha. Soğanlı soğanlı.
Aynen. <laughs> Aynen başladı.
Arkadaşlar biz bugün kahvaltı yapmadık. Saat bir buçuk oldu. Dükkanı açtık balıkları pişirelim diye. Tek başımaydım. Biraz da müşteriler gelince ee, daha balıkla kahvaltı yapacağız değil mi bugün?
Aynen. Biraz benim yüzümden oldu.
Niye ya?
Çok istedim ya balıkla kahvaltıyı.
Ha evet evet. Balık kahvaltı istedim. Vallahi benim de canıma minnet. Ben çünkü günde üç öğün balık yiyebilirim. O kadar seviyorum balık yemeyi.
Aynen. Al benden de o kadar.
Sadece tutmasını değil. Hop. Parçalarımız hazır. Bunları yıkayacağız sadece. Kuzuya geçtik. Kuzu da arkadaşlar temizlemesi çok basittir. Öyle şöyle bir esnetelim önce. Hı. Aynı şekilde bakın şöyle. Yani yüzgecinin kenarından girdim. Buradan Kılçığın üzerinden ama tam değil. Çünkü kılçık kemiği kalın olduğu için bunların iki taraflı yapmam gerekiyor. Ortadaki omurgaya takılıyor yoksa. Evet, şimdi buradan girebiliriz. Tertemiz oldu be. Üf, bak mesela tralin eti biraz kırmızı ama o da çok lezzetlidir. Yani o, bunu bir yazılı orkinos gobene gibi düşünmeyin lezzetini. Ama kuzunun eti bembeyaz. Kuzu fena bir lezzeti vardır. Şimdiye kadar kuzu eti yiyip de lezzetini beğenmeyen kimse görmedim, tanımadım.
İyi pişirmemiş olabilir yani.
Ya sadece yağsız olduğu için fırında iyi olmuyor.
Belki fırında kötü oldu.
Fırında denemişlerdir, öyle söyleyeyim. Çünkü bilmeyenler hayatında kuzu tutmamış, bence yememiş adam. Saman gibi eti var diyor, alakası bile yok.
Buğulama yapmıştır kesin ama.
Evet, yani her balığın bir pişirme usulü vardır. Mesela lambuka aşırı lezzetli bir balıktır ama mutlaka derisi yüzülmesi gerekiyor. Derisini yüzmezsen onun o derisindeki e, amonyak tadı etine geçiyor ve balığın tadını bozuyor. Ama derisini yüzersen hiç öyle olmuyor. En son yediğimiz nasıldı?
Of, çok lezzetli bir
Efsaneydi değil mi? Evet, hop. Zarganayı da temizleyeyim mi?
Temizleyelim canım ya.
Yani zargana çok lezzetli değildir Akdeniz zarganası. Karadeniz Marmara'dakinden de tür olarak farklı. Aşırı lezzetli değildir ama sen hiç tatmadın, o yüzden onu da bir tatmış olursun.
Evet, merak ettim.
Of of of.
Baraküda gibi mi tadı?
Değil. Baraküda aşırı lezzetlidir.
Ha, tamam o zaman.
Baraküda ile kıyaslanmaz bile. Hop. Ama bak çok ilginç. Bunun iç organları da kendisi gibi uzundur.
Yılan gibi.
Bak buradan buraya kadar bağırsak var bunda, göreceksin şimdi. Ve diğer ilginç bir konu ise bunun kılçıkları yemyeşildir. Bak iç organların uzunluğunu görüyor musun?
Kılçıkları mı yemyeşil?
Evet, yemyeşildir. Hatta mavimtırak yeşildir. Şurada bak böyle bir hava kesesi oluyor bunda. Gördün mü?
Aa, enteresan.
Şimdi ben bunu da fileto çıkarıyorum. İyi pişsin, kolay pişsin.
Çok hızlı pişer küçük ya.
Hı.
Nurettin'in balığı.
Aynen, bunu kuzen yakaladı.
Aa, tam yılan gibi.
Hop. Aynen, yılan gibi. Yılan balığı gibi. Ben de yalnız nasıl hızlı temizliyorum.
Seri.
Yapma.
Severim balık temizlemeyi ya.
Gerçekten yeşil.
Ah, parmağımı çok kötü kestim.
Eyvah.
Fena kestim. Neyse kan göstermeyeyim şimdi.
Ay. Evet. Elini yıka istersen ama.
Yapacak bir şey yok.
Zaten bitti.
Bir şey olmaz. Aynen. Bitti. Bu çok çok keskinmiş. Kim bileyledi bu kadar bunu ya?
Aynen, ben yapmadım.
Yalnız ben de fışır fışır balıkları keserken bir şey demiyorum. Bak sana bunun şeyini göstereyim. Çığının rengi yok, belli olmuyor şu an.
Bu o kadar şey değil.
Aynen.
Grimsi yeşil gibi.
Bak elimi kestiğim yeri göstereyim mi?
Ay gösterme. İçim bir hoş oldu. Ay.
Küçük küçük bir şey yok, tamam. Hadi bakalım şimdi Lidoş'la sıra pişirecek.
İyice yıka. Yeme vakti. Kahvaltı time.
Karnımızı doyuracağız balıkla. Dükkanımızın önünde balıklı kahvaltı yapacağız bugün. Lidoş Hanım kolay gelsin.
Gel gel gel.
Ne güzel koktu ha.
<laughs> Teşekkürler.
Ay maşallah. Son balıklar da pişiyor. Lidoş Hanım açlıktan ölüyor.
Ölüyoruz.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Balıklarımız sabah kıyıdan kayaların üzerinden yakaladık. Şimdi saat ikide kahvaltımızı yapacağız bununla.
Yemek zamanı.
Dükkanımızdayız İbrahim Bey. Lidoş çok aç. Hemen videoyu bitirelim, yemeğe başlayacağım dedi.
Yiyeceğim. <laughs>
Çok da güzel görünüyor, kokuyor. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Konsept bu. Yakala Pişir'i çok seviyorsunuz. Sürekli yapmamızı istiyorsunuz. Kıyıdan da video istiyordunuz. Biz de size güzel birleştirdik. Lütfen like atalım, abone olalım. Destekleriniz bizim için çok değerli. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.